İsmim Mehmet Ali Genç, Kabataş Erkek Lisesi'nden mezun oldum. YKS'de sözelde 45, eşit ağırlıkta 49. oldum. Koç Üniversitesi'nde hukuk bölümünü kazandım. Lise hayatım boyunca dersi hep derste öğrenmeye çalışan, işlerini son güne bırakmayan bir öğrenciydim. Ve bunun da üniversite sınavı sürecinde çok faydasını gördüm. Ben Raunt 11. sınıfta kullanmaya başladım. O yıl çok bilmesem de faydasını gördüm. Bu kadar faydalı olduğunu anlayınca da 12. sınıfta da vazgeçemedim. Raunt'un en büyük artısı bu kitaplarla dijital ortamı çok iyi birleştiriyor. Yani kitapların yetmediği yerde video izleyerek, çözüm şekillerine falan bakarak daha iyi anlayabiliyorsunuz. Ben de en çok Raunt'un cep uygulamasını kullandım. Sebebi de okulda veya dershanede vesaire ders çalışırken cep uygulaması çok daha zaman kazandırıyordu. Hemen yapamadığınız bir şeyin çözümüne bakmak çok daha kolay. Üniversiteye hazırlık için Raunt tek başına yeterli olur çünkü bu birkaç aşaması var yani hem soru çözmesi lazım hem konu dinlemesi hem de deneme sınavları vesaire. Bunların hepsini Raunt iyi bir şekilde harmanlıyor. Onun için Raunt tek başına yeterli diyebiliriz. Raunt'un hazırlanmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte çok yardımcı oldular bana. Gerek cep uygulaması gerek basılı kitaplar olarak.